Ve şimdi kıymetli Hazirun, Anadolu Gençlik Derneği İnegöl Şubemizin pek muhterem başkanı, İnegöl Gençliği'nin ağabeyi Yakup TOKGÖZ Beyefendi'ye kürsüyü arz ederim. Buyurun başkanım.
Selamünaleyküm. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Çok kıymetli misafirlerimiz, değerli hanım kardeşlerim, ablalarım, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli ilçe başkanları, kıymetli okul müdürlerim, şube müdürüm, Saadet Partimizin kıymetli ilçe başkanı Hasan Oral abimiz, bizlere evlatlarını, en çok sevdiklerini emanet eden kıymetli velilerimiz, Mekke'nin Fethi programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun inşallah. Salonumuzu hınca hınç doldurdunuz. Rabbim gecemizi bereketlendirsin inşallah. Kıymetli misafirlerimiz, Anadolu Gençlik Derneği olarak İnegöl merkezde, Kemalpaşa mahallemizde, yine Kemalpaşa mahallemizde hanımlar komisyonumuzla birlikte, Yeniceköy mahallemiz, Cerrah mahallemiz, Alanyurt'umuzda, Süleymaniye mahallemizde gençlerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Herkesin sevdiği bir hasleti vardır. O işinden hoşlanır, zevk alır. Bazı insanlar spordan hoşlanırlar. Tuttuğu takımın ilk on birini bildiği gibi o ülkedeki ligin bütün takımlarını bilir. Hangi futbolcu ne kadara işte e, bonservisi var, her şeyini bilir. Bazı insanlar seher vakitlerinden hoşlanır. Elhamdülillah Anadolu Gençlik Derneği olarak bizler de gençlerle ilgilenmekten hoşlanıyoruz. Rabbimiz bize bunu sevdirdi. Şükürler olsun. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin yirmi üç, yirmi beş senedir bu teşkilatın, bu derneğin içerisindeyim. Elhamdülillah yirmi beş senedir gençlerle pırıl pırıl kardeşlerimizle birlikteyiz. Değerli misafirlerimiz, bu gece otuz bir Aralık iki bin yirmi ikinin son gecesi. Şu anda dünyanın her tarafında, ne yazık ki ülkemizde de İslam aleminin birçok yerinde de Christmas, Noel etkinlikleri düzenleniyor. Bizler kardeşlerimizi, öğrencilerimizi bu gece televizyon karşısına hapsetmemek için, böyle eğlenceleriyle birlikte olmamaları için seksen bir il ve birçok ilçede, Kıbrıs'ımızda, Avrupa'da Mekke'nin Fethi programları düzenliyoruz. Şu anda her tarafta Anadolu Gençlik Derneğimiz salonları doldurarak gençlerle Mekke'nin fethini kutluyor elhamdülillah. Sizler de bu gece buraya geldiniz. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Mekke'nin fethiyle ilgili bir şeye değinip hemen sözlerimi toparlıyorum inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on bin kişilik ordusuyla ardında muhacirler ve ensar topluluğuyla birlikte Mekke'ye girmiş. Önce Hatice validemizi ziyaret etmiş, ardından Kabe'yi ziyaret ederek tavaf etmiş.
Ve o üç yüz altmış putu elleriyle yere düşürerek, kırarak ashab-ı kiram da Kabe'nin dışına atarak Mekke fethedilmiş olmuş. Ve Mekke fethedildiği gün Allah Resulü'nü acaba nasıl öldürürüm diye düşünenler dahi varmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına Fedale diye birisi yaklaşmış. Efendimiz'i öldürmeye niyetli. Ancak Cebrail Aleyhisselam haber göndermiş. Ya Resulallah, Fedale seni öldürmeye niyetlendi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz konuştuktan sonra Fedale'ye demiş ki, ey Fedale, kalbindeki vesveseden kurtul, tevbe et. Ve Fedale demiş ki, ey Muhammed, içimdekini nasıl bildin? Sana iman ediyorum demiş. Ve o Fedale az sonra Fedale radıyallahu anh olmuş. Ebu Süfyan Mekke fethedilmiş, yine aynı gün Müslüman olduğunu söylemiş ama kafasında bir düşünce var. Acaba bir birlik toplasam bu Müslümanları Mekke'den dışarı atabilir miyim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o da bildirilmiş. Ebu Süfyan'a demiş ki, ey Ebu Süfyan, kalbindekini çıkar at. Ebu Süfyan da, ey Allah'ın Resulü, nasıl bildin içimi demiş. Ve orada imanını kuvvetlendirmiş, taçlandırmış. Efendimiz'e Mekke'nin fethinden önce nübüvvetin ilk yıllarında çok ağır işkenceler yapılmış. Öldüresiye boğmak istemişler Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Mekke'nin fethi günü Efendimiz bütün o şahsi duyguları bir kenara bırakmış ve insanların gönlünü kazanmaya çalışmış. Cenab-ı Hak her birimize insanlara karşı kin ve nefreti, öfkeyi bir kenara bırakıp şefkatle bakmayı nasip eylesin inşallah. Bu gece belki yüze yakın öğrencimiz bu gece için görev aldılar. Her birinin hem kendisine hem ailelerine özellikle teşekkür ediyorum. Tekrar programımıza katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Gecemiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun inşallah.